Selam herkese. Bayağıdır video çekmediğim için biraz garipsedim. Neyse. Bugün Portekiz'e gidiyoruz. Turla birlikte gideceğiz. O yüzden turun yanında çok fazla çekemeyebilirim. Utandığım için. Beslenme çantamızda yumurta, muz var, börek var. Anneciğime teşekkürler. Havaalanındaki stand fiyatlarına bakıyoruz. Ne kadar?
Burada 40 euro, A101'de 459 lira.
<laughs> Evet, A101'den alın. <laughs> Seba'ya göre İstanbul Havaalanı'nın duty free'si daha büyük. Şimdi tabii ki special offer'a gideceğiz. Çünkü sadece orayı afford edebiliyorum. <laughs> İndirimde 20 liraya parfümler var. Olur 25'te çat diyor.
Nasıl?
Fiyatları görüyor musunuz? Şok içindeyim.
Geçen
Geçen seneden bu yana böreklerimiz, börek yalnız böreklerimizde.
Haziran'da 100 lira daha ucuzdu.
Evet. Canım anneciğim, iyi ki bize ıspanaklı börek yaptın. Bedavadan yedik. Teşekkür ederiz. Ya 200 lira vermek nedir ya, anlayamıyorum.
Dur da.
Şimdi indik. Turla gelmenin kötü taraflarından biri sürekli turu bekliyor olmak. Ama daha öncesinde Portekiz'e hiç Onur da gelmemiş. O yüzden böyle deneyelim dedik. Hem de fiyat olarak daha da uygun oluyordu. Ünlü bir yere tatlı yemeğe geldik. Yiyeceğimiz tatlının adı neydi? Nata mı? Öyle bir şey. Müdürüm sütlaca benzediğini söylemişti. Turta üzeri sütlaç. Herkes manyak gibi çekiyor, ben de çekeceğim. Gerçekten turta üzerinde sütlaç gibi duruyor. Yani tadı tatlı ve tuzlu arası bir şey. Şöyle bir paketin içine verdiler ve inanılmaz bir sıra var. Burayı huzur verici buldum bayağı. Şurada da insanlar uzanıyor. Mutlular tabii. Evet, çikolatası güzel olabilir.
Beautiful Day. E ainda está efetivamente um Beautiful Day, especialmente para os fãs dos Coldplay, super entusiasmados pelo primeiro de quatro concertos.
Biz bunlardan yedik. Şu an meydanda geziyoruz. Yürüyoruz. Onur çok mutlu. Cristiano Ronaldo'nun formaları var.
Bunu aldım. İnanılmaz güzel bir şey. Ananaslı milkshake deniyormuş. Çok güzel. Selam herkese. Şu an saat 7.30 burada sabah. Çünkü bugün bir tura katılacağız. Lizbon'a yakın kasaba gibi bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Sonra 4'te bizi serbest bırakacaklar. Otel odasındayım. Bayağı güzel bir otel. Arkada stat gözüküyor. Onur çok heyecanlandı gördüğünde. Bak. Normalde maça gitmek istiyordu ama yarın buradan ayrılıp Porto'ya geçiyoruz ve maç yarınmış. O yüzden biraz üzgün. Onur'u beklerken sizlere bir hikaye anlatayım. Burada çok önceden Harry Potter yazan kadın J.K. Rowling'ti sanırım. O 2 sene burada yaşamış kocasıyla birlikte ve Harry Potter'ı yazması için burası ona ilham vermiş. Hogwarts'taki şato buradaki bir <clears throat> tarihi binadan alıntı gibi. Ona ilham vermiş. Bir de şey garip geldi bana. Burada Salazar diye biri varmış ve ona karşı çıkmak için insanlar böyle siyah pelerin tarzı bir şeyler giyerlermiş. <laughs> Onur arkadan bana bağırıyor. İşsizlik çok zor. <laughs> Devam ediyorum. İşte Hogwarts'taki o siyah pelerinler de buradan geliyormuş. Çok güzel bir şehir olduğunu iddia ediyorlar. Göreceğiz. Bakalım kısmetse. Alabiliriz. Kahvaltı çok güzel gözüküyor. Thanks. Kahvaltımız çok güzeldi, değil mi? <laughs> Pankek haricinde her şey okeydi bence. Bu arada odalar çok güzel. İlk defa bir yurt dışında oteli beğendim. Günaydın arkadaşlar. Güzel bir yere geldik. Shrek'te Fiona'yı kurtarmak için Dölerk'a gidiyorlardı ya. Oraya benziyor. <laughs> Fırtına gezmeye, oynayıp gülmeye, dönek ne eşsiz bir kent. Dölek ne eşsiz bir kent. Dırınınınının, dikkatli olun. Dölek ne eşsiz bir kent. <laughs> Kocamla kocam kalp. Diyerek buraya mı çıkacağız?
Hı.
Merdiven adam Onur Güller.
4 kilometre sürüyor.
<laughs> Kuş seslerini duyuyor musunuz bilmiyorum ama çekeyim bakalım.
Onur çok beğenmiş. Tapınak <laughs> ne tez yazılır diyor.
Burada ne tez yazılır ha. Ozan abim göster ederdi.
Evet. <laughs> Kuşlar cikliyor, huzur verici. Gerçekten çok güzel. Tapınak Şövalyelerinin şatosuymuş burası. İçeri giriyoruz. Evimize giriş 11 euroydu. O yüzden kendi evimize neden 11 euro verelim dedik. Ya 11 euro fazla değil mi? Kişi başı 11 euro.
İşte 22'den çarparsan 500 lira.
Hiç gerek yok bence. Romantik bir gezi daha iyi.
Zaten
Teyzeyi de örgütledik. Onlara dedik girmeyin. Fotoğraf atarlar size. Tamam kızım dedi.
görüyorsun değil mi evimi?
<laughs> Tekrar söyle, az önce ne dedin?
Evim evim güzel evim diyorum. Görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Girişte 11.
Çok güzel. Biraz Bozcaada, Cunla. O tarz ada havasını anımsatıyor. Merkez. Herkese selam. Çikolata kabında likör aldık. Onu deneyeceğiz. Buraya özgüymüş. Şimdi tadıyorum izninizle. Şurup gibi. Onu şu an kabını yedi. Kabı yeniyor mu çikolata? Okey, hemen deniyorum. Çok mantıklı. Beğendim. Güzel kokuları takip ettik ve kendimizi bir pastanede bulduk. Şunu denemeyi düşünüyorum. Değişik. Turumuzu bekliyoruz. Buradan çok memnun kaldım. O yediğimiz şeyler de güzeldi. Şey diyorum çünkü gerçekten adını bilmiyorum. Nata olabilir. Nata ilk dün yediğimiz daha iyiydi. Zaten en iyisi orada yenilmiş. Burada böyle bir de limonlu turta tarzı bir yemek yedi. O da iyiydi bayağı. Meydandayız. Bu pol sandviççisi her yerde var demişti Onur. Gerçekten varmış. Turumuz kocam. İnsanlar denize giriyor. Çok minnoş bir yer. Ve günler sonra yiyeceğim ilk öğün. What is this?
Portekiz steak diyor.
Ne peki?
Öyle diyor yani.
Hadi bakalım. Köpeklere bakın. Köpeklere bakın.
Bak Clarence varmış 160 lira. Sana.
Dün burayı çekmiştim. Gerçekten de Hogwarts'a benziyor. Dikkatle baktığınızda anlayabilirsiniz.
Yani gerçekten buraya gelebilmek için 20 dakika koştuk. Pardon, 40 dakika koştuk. Çünkü önce bize 20 dakika dediler. Dediler diyen de harita. Dünyanın en hızlı telefon alma işlemi olabilir. Koştuk. AVM kapanmasın diye. Çünkü tek vaktimiz bu. Türkiye'de de fiyatlar inanılmaz artmış. Koştuk, bulduk, alıyoruz dedik. Bakalım yani kısmetse alacağız inşallah. Size Lizbon'un metrosunu göstereyim. Bu Avrupa'da sürekli renklerle bir yere gitme olayı çok garip. İstanbul'da hiç dikkat etmedim. Böyle bir şey var mı bilmiyorum. Trabzonspor maçına bakıyor. 2-0. Şampiyon olabilecek miyiz?
Şövalyeleri aynı kişiler. Dolayısıyla bunların alt mezhepleri de var. Doğu Kiliseler grubuna geçtiğiniz zaman bize hiç yabancı değil. Ermeni Kilisesi. Rüzgar Gülü değil tabii ki onun adı. Her neyse. Rüzgar
Yine ufak tatlış bir kasabaya geldik. Sadece Portekiz'e özel böyle bir şat vardı. Bir önceki videomda görmüşsünüzdür muhtemelen. O şattan içiyor herkes burada. Biraz daha ilerleyebiliriz isterseniz. Buralarda da tarlalar var. Portekiz'in %10'u tarımla uğraşıyormuş. Genelde yenilenebilir enerji kaynaklarını tüketmeye çalışıyorlar ve Avrupa'nın öncüsü olmayı hedefliyorlar. Sırlarımız da bu şekilde. Görüşmek üzere. İnsanlar burada sörf yapıyorlarmış. Biraz uzaktan baktığım için çok belli olmuyor. Yine bir kasabadayız. Evet, şimdi pizza yiyeceğim. Pizzamda galiba domuzcuk var. Bir de karides var, görüyor musunuz? Bilmiyorum. Aslında sardalyalı pizza yemek istiyordum ama bulamadım. Sağlığınıza kola bu arada. O kadar çok rüzgar var ki her şey devriliyor. Şurada okyanusta sörf yapıyorlarmış. Çok kötü esiyor. Minik bir Venedikimsi bir şehre geldik. Aveiro deniliyor. Porto'ya bayağı yakın. Gördüğünüz gibi minnak tekneler var. Asla gösteremiyorum. Ben ok yapmayı beceremiyorum. Instagram'dan konum açtığımda fark ettim. Buraya Portekiz'in Venedik'i deniliyormuş.
Kısıtlı bir zamanda buradayız. O yüzden waffle yiyeceğiz. Şehri gezmeye doğru düzgün vaktimiz yok. Çünkü çok saçma bir zamanlama planlaması yapıyorlar. Tekrar ediyorum, kimse turla tatile gitmesin. İngilizce biliyorsanız, az bile İngilizce biliyorsanız gitmeyiniz turlarla. Zor yani. Kesinlikle Lizbon'a göre çok daha güzel bir şehir. Bu kütüphanenin bir özelliği vardı ama unuttum. Hatırlarsam yazarım. Şimdi öğrendim. Felsefe taşını burada yazmaya başlamış Rowling. O sebeple sırayı görüyorsunuz. Hogwarts'ın pelerinleri, normal üniversite, lise öğrencileri pelerin giyiyormuş yaz kış. Böyle ortada müzik yapıyorlar. Kesinlikle bu şehre aşık oldum. Gördüğüm en güzel yerlerden biri. Sanki sonu böyle mutluluğa uzanıyormuş gibi.
Üzümleri var tabii. Belli cins üzümler var.
Otelimiz dağın başında bir yer. Dağın başında bir yer olduğu için vergi almıyorlar. Normalde otellerde vergi alıyorlar kaldığın gün sayısına göre. Buraya yakın sadece bir tane restoran var. Hafif lüks bir restoran. Güzel bir yere benziyor. Bakalım deneyeceğiz. Gerçekten çok yorulduk. Sürekli in bin in bin. Hayalimdeki içkiyi buldum. Şu şişeyi aynen böyle koyuyorlar içine. Bu şampanya gibi bir şey. Tam olarak anlayamadım ama anlatırken işte kırmızı şarap, şampanya, viski bunların hepsi karışım dediler. Mük. Gerçekten mük. Bunu İstanbul'a getiriyorum.
Vardır Allah.
Şimdi pazarlamasını yapacağım arkadaşlarım. Ama Kağıthane'de açamam.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Deniz anlatmıyor, ben anlatıyorum. Burada iki tane şapel var. En eskileri 16. yüzyıldan kalma. Diğeri de burada. Bir de daha sonrasında büyük olarak şunu yapmışlar. Buradan aşağı doğru da 581 merdiven var. Bütün Braga'yı yukarıdan izleyebiliyorsunuz.
Aferin. Çeşme bulunca su dolduruyoruz tabii.
Arkadaşlar merhaba. Deniz'le beraber merdivenlerin ortasına geldik. Bunlara indik. Biraz daha inmeye devam edeceğiz. Yok, burası değil. Daha aşağı doğru gidiyor şuradan. Aşağı doğru devam edeceğiz.
Düğüne geldik. Fotoğraf çekmek yasak ama hızlıca göstereceğim. Dım dım. Çocuklar çok şık giyinmişler. Aileler de öyle. Burada fotoğraflar var çocukların. Yani düğün olduğunu düşünüyoruz ama düğün de olmayabilir gerçi. Neden çocuklar bu kadar şık giyinir ki? Bilemedim. Evet, öğrendik, ayin varmış. <laughs> Çok tatlısın. Oy işte çok tatlısın dedikten sonra nazar. Köpek manzaram eşliğinde yemeğimi yiyeceğim. Burası da huzurlu bir şehir. Yemeğimizi yedik. Burayı göstermek istedim size. Çok güzel bir peyzaj. Porto'nun ara sokaklarındayız. Çok tatlı bir şehir. <laughs> Kocam. <laughs> Eğleniyoruz çok şükür. Bu şekilde ilginç bir şey görünce size haber vereceğim. Bu arada buranın mantarları ünlü. Mantar dediğim şey yenen mantar değil. Bu şarabın üzerindeki mantarlardan. İnsanlar, ay saçım zaten çok pardon. İnsanlar işte çanta, cüzdan, deri gibi şarap soğutucu, nihale, değişik değişik ürünler yapıyorlar. Onları satıyorlar. Şimdi belki onlardan alabiliriz. Hani hediye olarak da alabiliriz. Ama öncesinde bir fiyat analizi yapmaya çalışıyoruz. Çünkü turistik yerler çok pahalı oluyor, tahmin edersiniz ki. Şimdi size bahsettiğim mantarlar. Bakın çanta yapmışlar. Nihaleler burada, çantalar burada. Böyle etnik şeyleri sevmem ama nihaleler gerçekten güzel olabilir. Şunlar da fena değil. 3 euro. Mantıklı yani, alınabilir gerçekten. Çarptığımızda. Bu sangria denilen içki hayatımda içtiğim en güzel içki. Mul 19 ve Hugo'nun yanında da hiçbir şey kalıyor. Çünkü içki değil gibi. Yani şekerli bayağı. Harry Potter'lar burada yine. Gördüğünüz gibi.
Tekneye koşarken hafif bir şehir turu yaptıracağım. Dileyen köpüşler.
Arkada Fenerbahçe'nin gol attığında çaldığı şarkı çalıyor. La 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 la
Bana şundan alsana.
la la la. Bu yoksa Fener'in şampiyonluğuna bir sinyal mi Onur Bey? Ne düşünüyorsunuz?
Sanmıyorum.
Geleceği Fenerbahçe
Anca Türkiye Kupası olur.
başka. Her yerde bir müzik, her yerde festival. Sanki birkaç yüzyıl ilerimizde gibiler mutluluk olarak. Evet, sonunda gemimize vardık. Gemimiz ve tekne. Tam bir turistiz. Buraya gelmelisiniz. Aa, aa. Gördünüz mü? Her şey kayıt altında. Ben Deniz. <laughs> Vallahi gidiyorduk ha. Bekarlar veda yapıyorlar. No, bizimle değilsiniz. Yemek neyse bunu denemeye geldik. Portugal Experience. Ben bunun benzerini Brezilya'da yemiştim. Bakalım nasıl bir şey. Wow, kütüphane gibi. Evet, ne olduğunu anladık. Şarap ve balık patates karışımı bir şey. Deneyeceğiz şimdi. Şarabımızı koydu ve böyle serve ediyor.
Like this.
Elinle tut diyor.
No. Okay.
<laughs> Obrigada. Çok komik.
Anlamadım ki.
Parmak kardeşliği, Onur'un parmak yapalım.
Like this, like this diyor.
Ben de öyle anladım. Çok komik ya. Çok güzel. Balığı kızartmışlar. İçine kaşar koymuşlar.
Bugün Mr. Churrasco'da son akşam yemeğimizi yiyeceğiz.
Evet. Bu kadar mıydı? <laughs> Neden buraya geliyorsun? Anlat. İnsanlar o kadar YouTube kanalı çekiyor. Bir gittikleri restorantı anlatmak için.
Vallahi ben çok beğendim dün akşam yediğimiz yemeği, ondan dolayı geldik. Bizim Sürücümüz de bugün akşam burayı tercih etmiş gözüküyor.
Aa, İlya Boku'da. Şu çocuk göreceğiniz en iyi garson. Çünkü bize bunları ikram etti. Onur çok mutlu. Dün ama bahşiş bıraktım.
Diyorum.
Bence ondan da. Artık buranın müdavimiyiz.
Bu da abimiz.
Evet. Selamlar. Bugün son günümüz. Hatta günümüz bile değil. Dönüyoruz. Havaalanında biraz geziyoruz. Güzel geçti. Yolun yorucuydu. Biraz yine hasta oldum. Tabii ki her zaman hasta olmam gerekiyor tatillerimde. Güzel yani yeni arkadaşlar edindim. Kendileri 70-80 yaşlarında, 50 de var. Değişik insanlar tanıdım. Yani farklı insanlar tanıdım. Güzeldi. Porto'yu çok beğendim. Güzel bir seyahatti. Sonraki seyahatlerimizde görüşmek üzere. Bye.